Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda muhteşem oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi karizmatik oyuncumuz Can Yaman son zamanlar İtalya'da yaşıyor. Güzel oyuncumuz İtalya'da yeni bir diziye rol almıştır. Muhteşem oyuncumuzun birbirinden karizmatik görüntülerini görmek istiyorsanızsa Magazin T V kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.